İster istemez tabii ki depremin emlak piyasasına bir yansıması oldu. Mutlaka oldu. Sürekli artan fiyatlar depremzedelerin deprem bölgesinden batıya doğru kaymasından dolayı sadece Kütahya'da değil tüm illerde kira ve satış fiyatlarında bariz bir artış görüldü. Tabii ki bunu sadece maddi anlamda e, bakmamak lazım. Kadirşinas Kütahya halkı depremzedelere elinden geldiğince yardımcı oldu. Buna bizzat şahit olduk. Kütahya Emlakçılar Birliği olarak da fiyatların abartılı bir şekilde, özellikle kira fiyatlarının abartılı bir şekilde artırılmaması konusunda tavsiyelerde bulunduk mülk sahiplerine. Kendi aramızda almış olduğumuz Emlakçılar Birliği olarak almış olduğumuz karar neticesinde de çok aşırı bir şekilde bariz fiyat artışı yapan, açık net bir şekilde söylemek gerekirse depremden insanların bu durumundan faydalanmak isteyen, fırsatçılık yapmak isteyen insanlara Emlakçılar Birliği olarak ve Demirland Gayrimenkul olarak biz fırsat vermedik. Yine Kadirşinas Kütahya halkı depremzedelere evlerini açtılar. Ücretsiz bir şekilde evlerini kiraya verdiler. Yıllık verenler oldu, aylık verenler oldu, altı aylık verenler oldu. Biz de Demirland Gayrimenkul olarak yapmış olduğumuz depremzedelerle anlaşmalarımızda komisyon ücreti almadık. Yani ülke olarak bu yaraları birlikte sarıyoruz. Kütahya halkının ben üzerine düşeni fazlasıyla yaptığına inanıyorum. Kira artışlarında da rakamsal olarak yaklaşık bir bin lira iki bin lira arasında kiralarda bir artış oldu diyebilirim. Depremzedelerin Kütahya tarafına, bu bölgelere, Marmara, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesine, Akdeniz bölgesine, kıyı bölgelerine biraz daha gelmesinden dolayı biraz evlerde sıkıntı olabileceği ihtimali vardı. Fakat üniversitelerin kapanmasından dolayı da özellikle Kütahya için söyleyebilirim ben bunu. Takip ettiğim kadarıyla çevre illerimizde ve bölgemizde de aynı e, durumlar söz konusu. Depremden dolayı okulların kapanmasını fırsat bilen öğrenciler memleketlerine geri döndüler. Kütahya'da yaklaşık olarak evlerin yüzde otuzu yüzde kırkı boşaldı diyebiliriz. Öğrencilerin boşaltmış olduğu evler var. O açıdan hani depremzedeler için ev bulunamadı şeklinde ifadelerin ben doğru olmadığına inanıyorum. Kütahya'da şu anda kiralık ev sıkıntısı olmadığını düşünüyorum. Zaten satılık inanılmaz bir şekilde arz var. Talep de çok fazla. Emlak piyasasında biliyorsunuz bu işler arz ve talep meselesidir. Arz daha fazla, talepler biraz arzın altında olsa da depremzedeler açısından düşündüğümüzde kiralık ve satılık ev konusunda herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır Kütahya'mızda. Tabii ki kira fiyatları belirlenirken evin durumu, evin özellikleri, evin artıları, Bunlar evin fiyatını artıran etkenler. Mahallesi, bulunduğu muhit özellikle. Kütahya merkezde bulunan bir 1 artı bir ev, mesela nereden örnek verelim? Meydan Mahallesi'nden, Kütahya merkeze yakın belediyenin o civarlarda Gaybefendi Mahallesi ve Meydan Mahallesi'nden örnek verirsek, oradaki bir artı bir evler iki bin lira ile iki bin beş yüz lira arasındayken şu anda üç bin lira ile üç bin beş yüz lira bandı arasında bir artış oldu. Tabii daha e, lüks diyebileceğimiz mahallelerde fiyat artışları biraz daha iki bin lira, üç bin lira civarında artış sağladı. Şu anda Kütahya'da beş bin liraya bile bir artı bir evler bulunmakta. yedi bin liraya, sekiz bin liraya varan ultra lüks diye tabir edilen sıfır yapı ama dört artı bir, üç artı bir evlerin kirası da e, bu şekilde.